Hacıbektaş Belediye Başkanımız geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı.
Evet.
Hacı Bektaş'ın Kırşehir ilçesi olması konusunda.
Evet.
Sizce Hacıbektaş Kırşehir'e bağlanmalı mı?
Ya mantıken normal. Çünkü Hacıbektaş Kırşehir'e 40 kilometre, Nevşehir'e 60 küsür kilometre. Hacı Bektaş'tan Kırşehir'e gitmek için her türlü imkanım var. Nevşehir'e gelmek için bayağı sıkıntı.
Sizce Hacıbektaş Kırşehir'e bağlanmalı mı?
Sorun yok mu? Bizlik bir sorun yok. <laughs> Bağlanabilir.
Sizce Hacıbektaş Kırşehir'e bağlanmalı mı?
Ya bunun artıları eksilerini bilmeyince ne diyeyim bilemedim. Ama o hep Nevşehir'deydi yani. Ne bileyim, şimdi ne gerek var?
Sizce Hacıbektaş Kırşehir'e bağlanmalı mıdır?
Evet.
Neden peki?
Alo.
Sizce Hacıbektaş Kırşehir'e bağlanmalı mı?
Bağlanmamalı.
Neden peki?
Nevşehir'in ya neden olur mu? Nevşehir'in Kırşehir'e bağlanır mı? Hayır, bağlanmamalı. Orası Nevşehir.
Peki biliyor muydunuz 1948'lerde Kırşehir'e bağlı olduğunu?
O zaman Nevşehir'den iyi diye bağlıydı. Tamam, şimdi Nevşehir. Orada Nevşehir.
Bağlanmamalı. Bu Kırşehir'e bağlanmamalı. Kırşehir'le arasında herhalde bir 70-75 kilometre var. Bu Nevşehir doğduğundan beri, olduğundan beri Hacıbektaş Nevşehir'indir.
Emin değilim ama bana Kırşehir'i daha çok anımsatıyor diyebilirim aslında. Etnik yapısı ve fiziksel açıdan da düşünürsek uzaklığı sebebiyle olabilir aslında, neden olmasın?
Çok uzak gelir. Kırşehir'e çok uzak Hacıbektaş sayılır. En azından Mucur'la birleşik olması lazım ki Kırşehir'e kavuşması lazım. Ben o kadar tahmin ediyorum.
Sizce Hacıbektaş Kırşehir'e bağlanmalı mıdır?
Evet.
Neden peki?
Hislerim öyle söylüyor. Çünkü Hacıbektaş Nevşehir'e bağlanamaz. Sözünü geçirmediniz ama niye dersin? Nevşehir'le bağdaşamaz. Nevşehir'in toplumunun insanı biraz Hacı Bektaş'a ters düşer. Hacıbektaş Nevşehir'e ters düşer. Kafaları, yapıları, düşünceleri ayrı bir yapıları var. Hacı Bektaş'ın insanları mükemmel bir insanları var. Misafirperver. Her zaman kapıları açık. Yerde yatarlar, kendilerine yatak verirler. Kendileri yavan yer yağlı yedirirler. Nevşehir'in insanlarına bir dilenci gelse, kapıyı çalsa, buyur içeri gel der o erkek ev sahibi. O bir yavan ekmek için, bir tane yavan ekmek için seni o dilenciyi içeri çağırır ki faydalanabilir miyim diye yavan ekmeğe bahane istediğini bahane bulmak ister. Nevşehir'in çoğunluklu halkı böyledir. O yüzden Hacı Bektaşlar insan mı delikanlı mı delikanlı. Nevşehir delikanlı bir insan değil. Çok az çıkar. Yıllar önceden, çok eskilerden sütü temiz insanlar kalmadı. Hepsi vefat etti. Nesli sonradan gelen kişilerin Çok zor yani. Çok bebelerinden belli nasıl yetiştirdikleri ailelerinin. Ne zapt ediliyor ne küçük diyorlar ne büyük diyorlar, saygısızca. Bayanı, kızı, çoluğu, çocuk ağzında küfürüyle pisliğiyle gidiyor yani. Bunun önüne geçilmiyor. Aileleri geçemiyor. Hacıbektaş Kırşehir'e yakışır bir yer. Anca orayla ora bağdaşabilir benim düşüncem. Kırşehir'in halkını pek bilmiyorum ama biraz daha büyük olduğu için, biraz daha medeni Nevşehir'den olduğu için rahat bir yer. Orada barınabilirler. Burada yankan gövdeyi götürür. Birbirlerini tahammül edemezler. İlk başta ben tahammül edemiyorum. Ben buralıyım. Küçüğüm buralı. Ama kabul etmiyorum Nevşehirli olduğumu. Açıkça da söylüyorum. Babam da olsa doğruyu söylerim. Ne biliyorsam onu söylerim. İster başkan olsun, ister cumhurbaşkanı olsun. Doğruya doğru, eğriye eğri. Kimse bana ekmek vermiyor. Kimse bana yardımcı olmuyor. Ben hakkımı arıyorum ama aradığım zaman da bulamıyorum da. Vermezse vermez. Olmazsa olmasınlar. Onlar da öyle bir insanmış diyor. Kendileri bilir.
Tabii eskide de Kırşehir'e bağlıydı zaten. Tekrar oraya bağlanması daha uygun, oraya daha yakın. Gerçi tam ortada ama oranın halkı daha çok Kırşehir'i benimsiyor. Öyle biliyorum tanıdıklarımdan dolayı.
Kesinlikle hayır.
Neden peki?
Nevşehir'in ilçesidir o. Nevşehir'e ait topraklarıdır. Onun için biz istemeyiz bir Nevşehirli olarak Hacı Bektaş'ın Nevşehir toprakları içerisinde bulunmasını isteriz.
Ben katılmıyorum çünkü yani Hacıbektaş <clears throat> zaten hani Nevşehir'in güzide bir yeri ve turistik bir yer, yani devamlı oraya insanlar geliyor ve Alevi vatandaşlarımız da yani uygun gördüğü, hani geldiği bir yer. Ya bence değer katıyor Nevşehir'e de. Onlar da bizim kardeşlerimiz. Bence yani ayrılmaması lazım. Nevşehir'e bağlı olarak devam etmesi lazım. Ben onu kesinlikle katılmıyorum yani.
Hayır. Niye? Sebep? Yani hizmet alamadığından dolayı mı istiyor ki acaba? De yok değil. Nevşehir'de kalmalı.
Hacıbektaş Kırşehir'e bağlanmalı mıdır?
Hacıbektaş Nevşehir'den fazla bir ilgi görmüyor. Yani buranın milletvekilleri falan fazla ilgilenmiyorlar. O da ona karşı bir şey yapmıştır. Aslında daha önce Kırşehir'in ilçesiydi zamanında. Nevşehir'e bağlandı. Şimdi tekrar orayı isteyebilirler yani, bunlar doğal bir şey.
Sizce Hacıbektaş Kırşehir'in ilçesi olmalı mı?
Hayır canım, olur mu? Kayseri Kapadokya ortak çıkıyor. Kırşehir Hacıbektaş ortak çıkıyor. Olur mu öyle bir şey? Hacıbektaş Nevşehir'indir. Kapadokya da Nevşehir'indir.
Kesinlikle bağlanmamalı. Bizim Nevşehir'i yöneten bürokratlar bunlarla mücadele etmeli. Kapadokya'ya Kayseri olarak sürekli reklamını yaptırıyorlar. Hacı Bektaş'ımızı da vermesinler. Ora bizim kendi Nevşehir'imizin sınırlarında olan bir ilçemiz. Kesinlikle biz bunu kabul etmeyiz.
Bence Nevşehir'e bağlı kalmalı.
Neden peki?
Yani bilmiyorum ama buraya bağlı diye biz sürekli Nevşehir'e bağlı olarak bildiğimiz için buraya bağlı kalmalı.